Hmm. Sonunda polisleri atlattık. Selam arkadaşım, nasılsın?
Selam. İyiyim.
Maalesef hırsızları elimizden kaçırdık. Ama en kısa sürede yakalayacağız hepsini.
Hmm. Peki dostum.
Elimizden kaçırdık. Bütün devriyelere haber verdim. Bütün yolları tuttular.
Tamam. Onlara haber versinler. Bütün yolları da ka- em, kapatıp genişletsinler.
Size haber geldi mi?
Hayır, gelmedi.
Peki. Bütün arkadaşların haberi var zaten. En kısa sürede yakalayacaklar.
Tamamdır. Of ya. Şimdi de polislerin arabasını aldık. Şimdi ne yapacağız? O değerli altınları alamadık.
Teşekkür ederim. Gelip beni kurtardın. Onu da alacağız. Sen merak etme. En kısa zamanda plan yapmamız gerekiyor.
Güvenlik önlemlerini arttıracaklar. Nasıl yapmayı planlıyorsun?
Sen merak etme. Benim aklımda bir fikir var. Bu kez asla ama asla bizi yakalayamayacaklar ve alacağız o altınları.
Ha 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 ha.
Ha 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 ha. Merhaba çocuk. Sana bir teklifimiz var. Eğer teklifimizi kabul edersen bu işten çok karlı çıkacaksın.
Evet.
Bana ne teklifini yapacaksınız acaba? Çok merak ettim. Karakola gideceksin ve oradaki memurları oyalayacaksın, tamam mı? Peki neden yapacağım bunu? Sana daha sonra anlatırız. Şimdilik bilmen gereken bu kadar. Sadece git ve karakoldaki polis memurlarını oyala. Sana çok para vereceğiz. Peki tamam o zaman.
Biz çocuk timiyiz.
Biz çocuk timiyiz. Birlikte her şeyi hallederiz.
Birlikte her şeyi halledebiliriz.